Bir beygirin kaç beygir gücünde olduğunu hiç düşündünüz mü? Özellikle araba motorlarından aşina olduğumuz
Bir beygirin kaç beygir gücünde olduğunu hiç düşündünüz mü? Özellikle araba motorlarından aşina.
Selamlar dostlarım, ben Hüseyin. Bugün sizlerle birlikte Continuum'un diğer bölümünü çekiyorum. Şimdi diğer videodan bu yana çok bir şey yapmadım. Diğer videoyu şurada mı bitirdim galiba, oralarda bir yerde bitirdim ama şu anki videomuzda yanımızda başlattım. Şimdi biliyorsunuz zaten elmas bulmamız gerekiyordu bizim 40 taneye yakın. Fakat dedim ki biz oraya ulaşana kadar daha yapacağımız bir şey var. Bir sürü şey var. Onlardan birincisi Factory'ye başlamak. Hemen o yüzden Blast Brick yaparak Factory'ye başlayacağız. Ve zamanı geldiğinde şeye doğru ilerleyeceğiz. Steam Engine ve Boiler'a bakıyordum nasıl yapılıyor diye. Şu an ikisini de yapabiliyoruz. O yüzden ikisini de yapalım. Sadece Blaze Rod bulmadım ben bence. Blaze Rod'u ben bu bölüm yapmazsak diğer bölüme bulmuş şekilde gelirim. Ya da videoyu durdurur bulur. <coughs> Pardon. Videoyu durdurur bulur gelirim tekrardan. Neyse ancak zamanımızı onunla harcamayalım. Hem bakalım Blast Brick nasıl yapılıyormuş. <coughs> Şimdi Blast Brick'in yapımı için Blaze Powder lazım. Evet, o sevmediğim nedir ha? Yeniden gireceğiz arkadaşlar. Ben portalı kurdum mu? Yok, kurmamışım. Getirdim ama kurmadım çünkü sinirim bozuldu. Şimdi şurada bir yerde çakmak olması lazımdı. Yoksa attım mı? Attıysam da sorun değil. Çünkü bir tane daha yaparız. Şu alalım. Bir tane flint vardır bence ya. Bir tane flint vardırmış. Harbiden varmış. İlginç bir şekilde flint and steel'ı steel malzemesinden değil de direkt flint'ten yapabiliyoruz. Ona çok şaşırmıştım ben. Şöyle. Taş alalım. Taş ya da kum mu alsak? Kum alalım. Evet. Daha böyle estetik dursun. Hop hop. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tak tak. At şunları atalım. Ha, ne oldu? Aa, pardon. Bir dakika. Throw olması lazım. Selected yazsam. Aman işte direkt Q tuşu nerede? Tamam. Şöyle atalım işte ya. Güzel. Hemen şuradan geçelim. Bir bakalım Fortress bulabilecek miyiz ya? Umarım hiç zorlanmadan buluruz. Çünkü Fortress'ı bulması zaten çok sıkıntı. Ve hiç sevmiyorum Fortress bulmakla uğraşmakla ama. Aa, buraya geldik. Başka yer kurmama rağmen yine buraya geldik. İlginç. Normalde biliyorsunuz 50 blok radius'tan çıkarsanız teknik olarak farklı bir portal kurması lazım da işte single player'de öyle çalışmıyor demek ki. Hayır ya, bana ölüm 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 gösterme ya, cidden diyorum. Görebiliyor musunuz? Ben göremiyorum hiçbir şey. Aa, hiçbir şey göremiyorum. Hadi birazcık etrafta gezelim mi o zaman? Etrafta gezelim, bulursak buluruz.
Şunları alayım ama ya. Gelmişken. Şunları kır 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 kır. Bir sürü bir sürü. Güzel. Şimdi mümkün olduğu kadar şu beylerle hiç uğraşmadan kolay şöyle böyle yarılıp geçeceğiz biz buradan. Şimdi Fortress'ın normal Minecraft'ta şöyle F3'e basıp koordinatlarıyla falan insanlar buluyor da ben onu hiç beceremiyorum. O yüzden biz sadece etrafta yürüyeceğiz ve haritada görürsek gideceğiz. Görmezsek de yürüyeceğiz ve görene kadar bekledikten sonra gideceğiz. Şimdi haritamız güncellendi. Herhangi bir şey yok şu an görünürde. O yüzden devam ediyoruz. Görünürde bir şey yok. Abi şu Nether'da şey gibi gözüküyor ya bildiğiniz. Bunun üzerisi cam gibi gözüküyor. Yansıtıyor falan. Ya da ışıklardan dolayı mı bilmiyorum ama. Çok havalı, çok havli. Şuradan biraz taş toprak alalım. Toprak gibi bir şey bu da çok sıkılıyor da. Ve işte bu tarz hatalara sebep oluyor. Çok hızlı kırdığınız için arkadaşlar oyun algılamıyor onun oradan yok olduğunu ve tek tek şey sayıyor. Sanki o hala oradaymış gibi sayıyor. Ve siz oraya blok koyana kadar da o hata asla gitmiyor oradan. Şimdi. Aa bu ne? Bir de çok belirgin, hiç belirgin değil. Yani shader'dan dolayı büyük ihtimalle de. Sırf sadece bunun gözükmemesinin tek sebebi shader. Ama pardon ha. Bunun gözükmemesinin sebebi shader da normalde çok rahat belli oluyor. Bir 5 dakikacık daha arayacağım arkadaşlar. Eğer sizinle birlikte 5 dakika içerisinde bulamazsak daha direkt sallayacağım ve videoda durdurup bulup geleceğim. Çok değişik tipte ağaçlar da var. Bilmiyorum fark ediyor musunuz ama ve çok güzel. Şunlardan da var bir sürü. Bunlar da çok güzel bir şey. Bunlar otomatik olarak quartz üretmiyor otomatik de. Yani sadece üretiyor, biz istediğimiz zaman alabiliriz. Galiba bir kereydik ama ona emin değilim. Yalan olmasın. Bunun bir de geri dönüşü var biliyor musunuz? Bu kadar geliyorsa tabii gitmesi kolay da. Gelmesi birazcık daha zor. Ve buna vurmamaya çalışın. Çünkü bayağı vuruyorlar. Arılar çünkü yani zaten Real'da da bölgelerini çok korumacı hayvanlar. O yüzden yanlışlıkla vurursanız içinizden geçerler. Hadi ya, hiç mi bir şey yok? Bence gözükmüyor arkadaşlar. Ben videoyu durduruyorum. Bulduktan sonra geleceğim. Arkadaşlar buldum. Neredeyse kaç blok gittik? Bir saniye bakayım. 840 metre sonra şurada haritada gördüm. Şöyle atlayalım. Ay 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 ay.
Şimdi pardon, birazcık dikkatim dağılıyor da bu şeyden yaptığımdan dolayı şu aşağı inmeye çalışıyorum. Ancak birazcık zor. Bu arada oyunlara olan, daha doğrusu sadece Minecraft olan bu yüksek, nasıl derler? Doğru kelimeyi bulamıyorum, pardon. <laughs> Minecraft'ta olan yüksek ilginizden dolayı çok ama çok teşekkür ederim her birinize dostlarım. Minecraft'ı gerçekten çok seven insan var ve çok ilginç bir şekilde oyun neredeyse değil, 10 yıldan fazla olmasına rağmen hala kendi kitlesini her türlü birleştirebiliyor. Yani çok ilginç bir şey. Çoğu insan da modluyu, çok kişi diyeyim, Minecraft oynayan çok kişi modlu Minecraft'ı oynamıyor sanırsam. Çünkü ben yani Türk insanında çok fazla gördüm gerçi modlu Minecraft oynayanı da. Nasıl diyeyim? Genelde çoğu kesim insan oynamayı tercih etmiyor. Bilmiyorum neden. Veya sizin herhangi bir açıklamanız var mı diye. Ama bana sorarsanız modlu Minecraft gerçekten oynaması en güzel şeylerden bir tanesi. Deneyimlemesi ve oynaması çok güzel bir şey. Niye durduk yere bunu söylüyorum? Çünkü şöyle bir şey var. Çoğunuz videolarda izlediğim ve kendim de gördüğüm kadarıyla çoğunuz BF Chicken Gamers isimli bir YouTube kanalından özellikle modlu Minecraft'ı gördünüz. Ben dahil içim, yani bu işin içine beni de katarak söylüyorum ki ben de BF Chicken Gamers'tan başladım bu modlu serüvenine. Tabii kendisi çok uzun süre oynadıktan sonra gelen çok yoğun baskılar üzerine işte sürekli Minecraft oyna, Minecraft oyna, başka ne oynarsa oynasın hiçbir şeyin izlenmemesi durumuna düştüğü için hani mesela bazen bende de oluyor, fark ettiyseniz Genshin bir aralar 100-200 izleniyorken, pardon 200 değil 100 vesaire izleniyorken şu an neredeyse 10-20, hatta en son attığım video 2'den yukarı çıkamadı bile. Bu tarz şeyler maalesef insanın motivasyonunu da kırıp şeye neden oluyor. Hani ne yaparsa yapsın bu noktaya geri dönmesine sebep oluyor ki çoğu kişi bunu istemiyor bile yani neredeyse. Çoğu insanın istediği tek şey oyunu oynayıp daha kendi istediği şeyleri de oynayıp kitlesine bir şeyler katabilmesi. Ve Chicken Gamers bunu gerçekten uzun bir süre denedi ancak başarılı olamadı. Bu haklı haksız sebepleri vardır. Bırakması doğrudur yanlıştır. Bu tartışılır tabii ki de. Ama bana soracak olursanız buna farklı bir perspektiften bakmak çok daha ilginç bir şey olur bence. Neyden bahsediyorum? BF Chicken Gamers'ın çoğu zaman seriyi bırakmasının sebebi arkadaşlar kendi idealleri yüzünden. Kendi idealleriyle neyi kastediyorum? Şimdi bildiğiniz gibi BF Chicken Gamers ne zaman oynasaydı şeyi, modlu Survival'ı genelde belli bir süreden sonra bug'dan veya izlenmeden dolayı seriler biterdi. Mesela en son Continuum muydu? Yok. GT New Horizon serisi neden bitti? Hatırlayanlar bilir. Daha doğrusu oyunun belirli bir noktasında hala güncelleme gelmediğinden dolayı BF Chicken Gamers'ın görevinin birisi buglanmıştı. Kreatiften alınan bir eşyayı istiyordu. Ve bu eşya normal bir şekilde oyunda asla elde edilmiyordu. Yani göreve yanlışlıkla konulmuştu diyebiliriz. Normalde çoğu insan ne yapar? Yani içi ben karışık arkadaşlar. Gireriz, game mode'dan alırız, sonra onu atarız. Çünkü diye elde edilmeyecek bir eşya sadece görev için alacağız. Daha sonra da bırakacağız. Yani geri çöplüğe atacağız. Çünkü teknik olarak elde etmememiz gereken bir şey elde ediyoruz. Ama kullanmıyorsak bence bir sıkıntı yok. Fakat benim BF Chicken Gamers'ta gördüğüm şey, adam kendi ideallerini korumak için, yani kendi idealinin bedeli olarak seriyi direkt bıraktı. Bu gerçekten bana soracak olursanız çok ama çok ilginç bir şey. Çünkü şöyle bir şey var. Çoğumuz bu kadar nasıl diyeyim, şey yaklaşmıyoruz. Hassas bakmıyoruz bu olaylara. Diyoruz ki işte ya bir tane blog yüzünden seriyi kaybetti, seriyi bıraktı. Yani çok izlediğiniz ve çoğu sevdiğiniz şeyi bir hata yüzünden bırakıyor insanlar. Ve bu sizde tabii ki de negatif bir hissiyat oluşturuyor. Oluşturabilir ki bu doğru veya yanlıştır demiyorum. Tabii ki de bu kişinin kendi fikri ve buna doğru ve yanlış demek benim haddime değil. Fakat şöyle bir şey var. Buradaki bence en iyi örnek idealin bedeli. Bir insan kendi idealleri için neleri feda edebilir? Bunu BF Chicken Gamers'tan görmüş oldum şahsen. Ve bana soracak olursanız çoğu zaman insanın kendi ideallerini korumak için bazı şeylerden ödünç vermesi çok ama çok muazzam bir şey. Çünkü bu kişinin ne kadar sağlam bir karakteristik yapıya sahip olduğunu da göstergesidir. Yani aynı durumda siz de olsanız kendi ideallerinizi mi savunurdunuz? Yoksa hile ya bir şey olmaz deyip geçer miydiniz? Hilenin doğru veya yanlış olduğunu bildiğiniz halde yine de bunu yapar mıydınız? Kendi idealinizin dışına çıkıp yapmadığınız bir şeyi sırf izlenme veya herhangi bir şey elde etmek için yapar mıydınız? Bunu olur da mesela cidden buraya kadar dinleyip umursayan olursa soruyorum ve çok merak ediyorum. Siz kendi idealiniz için ne kadar ileriye gidebilirdiniz? Bu arada o kadar şey kestik ve hala bir tane bile Blaze Rod düşüremedik. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Onu da bir fikrinizi <laughs> yazarsanız çok sevinirim. Oy. Öleceğiz mi? Yoksa ay. Ne yiyeceğiz biz? Bok yiyelim bence. Çünkü başka bir çaremiz kalmamış gibi.
Evet. Bu sandığı almış mıyım? Ne ara aldım ya? Aa, şurada da bir sandık var. Ya aldım ya da boşmuş. Bence ikincisi. Oha, bu ne? Zinc var burada da. Zinc galiba şu an şu noktada elde edemediğimiz bir şeydi. Yani tam emin değilim ya. Zinc biraz hatırlamadığım bir şey. Bakayım elde edebiliyor muymuşuz? Normal maden olması lazım ya. Elde edebiliyoruzdur bence. Zinc ingot'tan elde ediliyor. Zinc'in kendisi nasıl elde ediliyor? Onu da keşke yazsaymışsınız da. Aa, tinden veya brass'tan. İlginç. Yani zinc normalde elde edilmeyen bir şeymiş. Aa, maden olarak elde edilmiyor. İlginç. Güzel bir şey. Sandık niye boş? Hala bir şey bulamadık. Çok çok sinir bozucu. Şş. Ay o ne? Bir şey geldi daha oradan buraya. Tabii. Ah. Hayır. Ah. Aa, nasıl öldük ya? Fuck. Vallahi öldük. Reziliz. Rezil, rezil, rezil. Ha, kötü bir yerde ölmedik gerçi de. Şunları alalım ama yine de. Ya hala yiyecek bir şeyimiz yok. Pişmiş yumurta. Yumurtayı pişirebiliyoruz mu? Yumurtayı pişirebiliyoruzdur bence. E nasıl pişmiş yumurta yapılıyor o zaman? Ya ben sevmedim ya. Ben gidiyorum ya. Hadi geçelim. Şimdi, aa bir dakika dur. Dur dur. Anasını satayım. Lan öldüğümüz yer nerede? Oha. Find diyeceğiz. Find dedim ancak biz oraya nasıl gideceğiz? Ya da biz oraya nereden gitmiştik? Tabii o daha büyük sorun bence. Eninde sonunda bulur muyuz? Bence buluruz. İşte böyle ölmekten bu yüzden haz almıyorum. İşte bu yüzden zor diye geberiyoruz. Bir de Nether'da ölmesek daha iyi olacak da işte. Aman neyse. Tamam, ben oraya hemen bir zortlayıp geliyorum.
Arkadaşlar eşyaları aldım. Tabii neden niye nefret ettiğimi bir daha göstereceğim. Bakın iki yere daha öldüm. Ve bir daha ölmeden bir tane alabildim bu arada. Bakın iğrenç bir şey şu. <laughs> Ve bunu eğer normal dönüştürürsek 2. Onun dışında şu anlık bunların hiçbirini yapamıyoruz gerçi. Şu anlık normal dönüştüreceğiz. 2 tane alacağız. O yüzden bize 2 tane değil. Bir de Blast Brick'lerin tanesi için lazım yani. Oo, bundan 9 kere yapacağız. 36 tane lazım. Bir de Black of Coal Joker lazım. Oha bu ne lan? Böyle şeyler de mi çıkabiliyor? Bu ne biliyor musunuz? Bu anasını satayım. Bu inanılmaz iyi bir şey. Çok ilginç. Direkt çıktı. Aha şuraya geçebiliriz. Aha. Bu arada yemeğim yok ve yine zortlayabilirim. O yüzden maksimum carefully oynayacağım arkadaşlar. Very very extremely carefully. Yoksa zortlayacağız. Ve evet, spawner da buradaymış. Bittiniz oğlum siz. Bu arada yakın dövüşe girmeyin. Bunlar tek atıyor yakın dövüşte.
Az satayım. Öldük. Yine öldüm. Aa! Arkadaşlar <laughs> neyse, bu bölüm en azından yerini bulduk yani, o da bir şeydir tabii ki de. Şu anlık yerini bulmakta yetineceğim. Diğer videodaysa bu sefer cidden hazırlıklı geleceğim arkadaşlar. Onun garantisini veriyorum. Ciddi bir şekilde hazırlıklı geleceğiz ve her bir şeyi toplamış halde geleceğim. Yani merak etmeyin. Şimdi 25 dakika gayet iyi bir süre. Zaten çok da bir şey yapmadık. Nasıl diyeyim? Nedir? Fortress'ı bulduk. Artık diğer bölüme benim hazırlıklı gelmem gerekecek. Diğer bölümde geleceğime yarın çekeceğim büyük ihtimalle. Yani siz izlediğiniz gün o bölümü çekmiş olacağım. O yüzden bir gün hazırlık yapabilirim. Evet. Zaten bir ölüşümü galiba videoyu durdurmayı unutmuşum. Öyle sessiz kalırken fark ettim ya, videoyu alt tab alınca. Ve orada bir kere daha intihar ettim ben gidip. <laughs> Çünkü sinirim bozuldu yani. Hiçbir şey yapamadık diye bir de kazma almayı unutmuşum. Onun dışında gayet iyiydi. Şu anlık iyi ilerliyoruz. Diğer bölüme hazırlıklı geleceğim. Diğer bölümde her şeyi yapmaya başlayacağız. Bu biliyorum 2-3 bölümde aynı şeyi söylüyorum. Hazırlıklı geleceğim diye gelmiyorum ama bu sefer harbiden geleceğim. Neyse, sizleri sıkmadan görüşürüz.